Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Of of. Komşum şöyle helal süt emmiş hayırlı bir kısmet dile diyorum.
Ay içimizden diledik herhalde.
Ay içinden dilemişmiş. Annenden gizli saklı bir şeyin mi var Sıdıkacığım? Yani senin kısmetini bilmek hakkım değil mi?
Saçmalıyorsun anne ya. Daha damat tasarı safhasında. Şöyle ela gözleri olan, siyah saçlı, her iki yanağında gamzesi bulunan, şöyle fazla uzun boylu da istemez. Bebek yüzlü olsun yeter. Böyle bir şey dileyim mi?
Aa, çok yakışıklı olmasın kızım, gözü dışarıda olur.
Kızım bak sen kendine göre bir şey istesene. Şöyle bir kere kapkara gözleri olsun. Siyah kıvırcık saçları, bıyıkları falan da olsun. Ya da azıcık kel kafalı ve göbekli de olabilir Sıdıka.
Başka?
Aman canım, öyleleri evlerine bağlı olurlar. Bira içer maç seyrederler. Doğrusu iki tane atarsın önüne oh. Sen sağ ben selamet kız değil mi? <laughs>
Ay Marputçu Baba Hazretleri şaşıracak bu işe. Kısmeti kim istiyor karıştıracak. Adı geçen kısmet benimdir efendim. <laughs> Annem kafayı yedi de.
Asıl sen kafayı yedin Sıdıka. Serserinin teki o.
Kim o?
Aman kim olacak o ela gözlü gamzeli olan? İt o it.
Ay anne öyle biri yok ki ortada ya.
Bana bak, anne sözü dinlenecek o kadar. Düdükler o seni bir defa. Yüzünden belli. Sahtekar. Ondan koca moca olmaz Sıdıka. Biliyorum.
Ay lütfen siz annemi dinlemeyin. Hani bana Tom Cruise falan yeter. Fazla bir şey istemiyorum. Bana müsaade.
Duydun değil mi komşum? Ne dedi? Neymiş adı?
Vallahi kardeş gavur ismi gibi bir şey bilmem ki.
Vallahi billahi bak. Gavur değil mi? Gavur. Bunun yüzünden bir gün inme inecek bir tarafıma.
Aman kardeş üzme kendini, gavur olsun da iyi insan olsun. Biz bizimkilerden ne hayır gördük ya? Hadi bakmayacağım diye yemin etmiştim ama içimden geldi. Kapa bir fincanı da ben de bakayım senin falına.
Hadi komşum. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse halim çıksın falim. Sıdıka'ya kapattım ha. Hadi bir bakıver. Ah komşum inşallah o dediklerin çıkar.
Bize de beklerim.
Ay bu kızı hayırlı bir kısmet çıksa, başında bekçilik yapmaktan bir kurtulsa.
Çıkacak, ona da çıkacak. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi görüşürüz, gene gel.
<laughs>
Sıdıka! Kız Sıdıka!
Ne?
Hayrola?
Az bakkala gideceğim. Yemek için yoğurt lazım dediydin ya.
Bırak şimdi sen bakkalı makkalı. Sallarız sepeti camdan, koyar sepete.
Anne saçmalıyorsun. Bize en yakın bakkal iki sokak ötede. Nereye sallandırıyorsun ki sepete? <laughs> Hayır şöyle yoğurt taşıyabilecek irice bir posta güvercinimiz olsaydı belki.
Boş boş konuşup durma Sıdıka. Ederiz telefonu, gelir kor sepete.
Ay bu da sepetle bozdu ya. Allah. Anne madem bakkal kapıya kadar geliyor niye sepete koysun? Çalar kapıyı verir.
Sıdıka böyle bak bahane arama, tamam mı, çıkmak için? Seninle konuşacaklarım var. Bu Tom Curtis meselesi neyin nesi? Oğlan mahalleden birisi mi? Adı neden Tom?
Ay anne ya kaç kere söyleyeceğiz? Yok öyle birisi. Hem bizim mahallede Tom ne arasın ya? Ha? Biz Amerika'nın Cincinnati eyaletinde mi oturuyoruz?
Bak şimdi öyle sinsilik minsilik anlamam ben. Sensin o, tamam mı? Ah hanımefendi Tom'um maşallah almış başını saman altından.
Üf, anne üf. Kuru iftiranın da bu kadarı. Haydar al geldi bana. Ay, dışarı çıkmazsam iki dakikalığına çat diye ortamdan ikiye bölüneceğim. Bakkala gidiyorum. Bir şey istiyor musun manavdan? Sen onu söyle hadi.
Azdın sen Sıdıka, azdın, tamam mı? Böyle bakkala gitmeler falan. Bana bak, dört dakika içine geri dönülecek, anladın mı? Yoksa bu Tom meselesi babaya anlatılıyor ve o da Jerry olup o fare suratlı herifi mahvediyor.
Ay anne karıştırdın ya. Fare olan zaten Jerry, kedi olan Tom. Hem bu durumda babama ayı yok desek iyi olur. <laughs>
Babaya yok gideme. Saat tutuyorum Sıdıka. yirmi iki geçe burada olunacak, anladın mı? Manava uğra bir marul al. Fırla. Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sahnenin üç milyon kadar geciktim anne. Marul saçarken oldu.
Ay o kadar olur evladım. E sen genç kızsın tabii, gözün vitrinlere falan takılmıştır. <laughs> Ay Sıdıka bir daha böyle gecikirsen telefon aç çocuğum. Ana kalbi bu. E dayanmıyor, merak ediyor insan.
Bir de dalga geçiyorsun değil mi? Sana ne diyeyim ki anne bilmem.
Ay bir şey deme anneye Sıdıka.
Bizim mahallenin çocukları. Geç şöyle geç.
Ne yapalım yani, adam mı yerler ya?
Mahallenin namusu onlardan sorulur. Bir de dayak yeme benim yüzümden.
Yok ya, o kadar kolaydı sanki. E, arada sen olmasan gaz döküp yakarım o mahallenizi ben.
Geç oldu, ben gidiyorum.
Gel buraya gel. Ne zaman buluşacağız bir daha? Yarın akşamüstü çıkabilir misin?
Annem şüphelenmeye başlıyor. Geçen ablamı ağzıma arattı.
E askerliğin biter bitmez evleneceğiz dedik ya ya.
Ablam hep öyle derler diyor. Askerlik bahaneymiş.
Nereden biliyor ablan? Yani kaç adam göndermiş askere? Tövbe yarabbi ya.
Eniştem astsubaydır o demiş.
E, eniştene saygı duyarım. Ve fakat o da çıkmamış mı yani vaktinde ablanla? Hı? Kuytuda sevmemişler mi böyle birbirlerini? Hı?
Yarın akşam üzeri Şükran'ı iş yerinden ara. O beni çağırır.
E, hani Şükran'dan anahtar alacaktın?
Ne yapacaktık Şükran'dan anahtarı alıp?
Üç, evi şöyle bir dip köşe temizlerdik. Kızcağız çalışıyor, vakti olmuyordur.
Deli.
<laughs> Yalan yok, deliyim. Sana deliriyorum kız. Bana bak, uzatma, al o anahtarı, tamam mı?
Ben uzaklaşana kadar sakın çıkma.
Annem nerede?
Madrid'i tuttu yatıyor.
Ne bu ya? Baş ağrısı gibi bir şey mi?
Daha kötü.
Ay, bana bak, seninle konuşmam lazım babam gelmeden önce. Geç geç.
Ee?
Bak, bir şey soracağım ama gülmeyeceksin. Ya gülmeyeceksin dedim ya kız.
Daha sormadın ki.
Tamam ama aramızda kalacak, söz mü?
Tamam söz, hadi dökül bakalım. Ee hadi.
Peki peki tamam. Kızların G noktası neresi?
Ne?
Kız var mı? Annem duyacak. Aa, ya G noktası diyorum ya.
Anne bak, abim ne soruyor. Sen ne diyorsun abi ya?
Lan kalleşlik etme işte ya. Aa, kırk yılda bir işimiz düştü yani. Bir kız var da aramız iyi. Hani şey olursa diyorum. Sen de kızsın ya. Bilirsin işte canım. Ya anneme soracak halim yok ya ya.
<laughs> Babama sor. Ay öleceğim sapık.
Dalga geçme kız. Bizim çocuklar söyledi. Öyle bir yer olurmuş kızlarda.
Yorum yok. İnsan kardeşine böyle şeyler sormaz. Ayıp, söyleyemem. Git başka yerden öğren.
Peki o gazeteden aldığımız ansiklopedilerde yazar mı?
Bilemeyeceğim. Ama galiba G harfinin olduğu ciltleri alamamıştık. Kuponlar eksikti.
Peki madem o ayıp,
Ha.
hipotenüsünüz nerede sizin?
Hı? Kızların hipotenüsü olmaz salak. Mahallenin itleri kandırmışlar seni. O dediğin üçgende olur.
Ee, nasıl yani? <laughs> Şey mi demek istiyorsun? <coughs> Kutu. Kızım anla işte ya. Çocuklar dalga geçer diye onlara soramıyoruz herhalde. Ne olur yani söylesen. Hayır yani sen kitap filan okuyorsun, bilirsin. Şimdi bak. Farkındayım. Ayıp tabii. Ama sen benim kardeşimsin. Hem bu, bu ilmi bir şey, evet. Tamam tamam. Madem yüzün kızardı, unut gitsin. Unut. Ya bakma öyle. <clears throat> Özür dilerim. Özür dilerim Sıdıka, tamam ya.
Ha, özür filan diledi ayı. Bu kız işi bayağı ciddi galiba, incelmişsin. Aşık filan mısın lan abi?
Ne aşkı ya. Esasen karı bana hasta. İşte beni görünce böyle dudağı yere düşüyor. Kaçmaz yani, böyle kitleyip gönül eğlendireceğim.
Pis eşek. Elin kızcağızına neler diyor. Senin beyninle kalbin pantolonunda gelişmiş oğlum. Gönül eğlendirecekmiş. Ben sana hipotenüsün ne olduğunu anlatayım da gönül eğlendir biraz o zaman. Cahil eşek. Hipotenüs öyle bir şey değil bir kere. Çok şaşıracaksın ama hipotenüs bir dik üçgende dik açının karşısındaki kenara denir. Geri zekalı.
Bu dik açının tam mı karşısı?
Ay.
Erkekte mi? Açı. Dik deyince yani <clears throat> karşısında.
Da ne?
Yuh aslanım, yemişsin sen kafayı ya. Bir taraftan pantolon reklamından sabun reklamına kadar baldır, bacak, gece keyifleri. Ara beni, boya beni, em beniler. Milletin aklını donuna düşürmeler. Diğer taraftan cehalet, baskı, el yordamı, yalan yanlış efsaneler. Yazık aslanım, yazık.
Yok yok. Ne yazıyor kız? Sen abini ne zannediyorsun?
Bir dakika. Kim o?
İyi günler sayın bayan. Kısa bir görüşme yapmamız mümkün müydü acaba?
Sayın bayan mı? Bir dakika.
Merhaba Sıdıka.
Kenar! Aman Allah'ım. Sonunda kapıya dayandı herif.
Sıdıka! <coughs> Sıdıka! Kapıyı açar mısın lütfen?
Ne? Oğlum canına mı susadın ya? Ne işin var bizim evin sınırları içerisinde?
Görevdeyim Sıdıka.
Ne görevi ulan? Rüyana aksakallı bir dede gelip git kendini öldürt mü dedi. Bak seni uyarıyorum Kenar. Derhal git buradan. Annem duyarsa kızar. Babam görürse keser. Abimse aptaldır ama eli çok ağırdır.
Yanlış anladın beni Sıdıka. Bak aç kapıyı iki dakika izah edeceğim ya. Tamamıyla iş amaçlı bulunuyorum burada.
İş mi? Tamam peki açıyorum. Ama seni baştan uyarayım Kenar. Biz evde vahşi kedi besliyoruz, tamam mı? En ufak bir ters hareketinde üstüne atlar ona göre. Şimdi açıyorum.
Tekrar iyi günler bayan. Ben Hıyır Araştırma Merkezi'nden geliyorum. Uzun adı halkın içinden araştırma olan.
Aman kes tamam. Üf. Ne istiyorsun onu söyle. Niye buradasın?
Ya anket yapacağım Sıdıka. Ben işe girdim artık. Hani geçen gün iş bulamıyorum diye konuşmuştuk ya.
Hı.
Ondan sonra şansım açıldı benim. Bu anketörlük işini buldum bak. İlk müşterim sensin. Yani ilk sana geldim. Senin verdiğin cevapları çerçeveletip duvarımın köşesine asacağım. Ben de eşsiz bir değer bu. Büyük bir, derin bir anı olacak Sıdıka.
Anlaşıldı Kenar. Hadi yürü. Benim senin gibi terbiyesizlerle harcayacak vaktim yok. Hadi başka kapıya yürü yürü. Tüt.
Ya Sıdıka yapma böyle ya. İş bulduk, ekmek parası kazanıyoruz. Sen kapıyı yüzümüze kapatıyorsun ya. Hiç yakışmıyor sana yani.
Tamam peki açıyorum. Ama ne soracaksan sor. Ondan sonra da çek git, tamam mı?
Tamam Sıdıka, sinirlenme. Soruyorum hemen gideceğim. Tamam.
Tamam hadi.
Adınız?
Sıdıka, sıdıka Saka.
Medeni haliniz?
Sana ne lan medeni halimden?
E Sıdıka ne kızıyorsun ki yani? Ben kendi kafamdan uydurmuyorum. Burada öyle yazıyor.
Ay tamam, bekar yaz. İşimi sorma, ev kızıyım.
Hangi marka deterjan kullanıyorsunuz?
Markalı deterjan kullanmıyoruz. Pazardan açık deterjan alıyoruz.
Markalı kullanmıyor. Pazardan. Sahi hangi günler pazara çıkıyorsun Sıdıka? Yalnız mı çıkıyorsun?
Bana bak, araya soru sıkıştırma Kenar. Ne arsız adamsın sen ya?
Pardon Sıdıka, tamam tamam. Hayır bir yandan birbirimizi tanıyalım diyorum yani. İpeklileri hangi programda yıkıyorsunuz?
S programında.
S mi?
Hı?
Ulan e, S programından bahsetmiyor ki burada. Bir yanlışlık olmasın.
S dediğim Sıdıka. Evde yıkıyoruz yani.
Ha.
<laughs>
<laughs> Senin elinden kar gibi beyazlıyordur o çamaşırlar şimdi. Nur topu gibi oluyordur ha. <coughs> Her neyse. Efendim iki kişilik sinema bileti verseydik kimle giderdiniz sinemaya?
Kimle giderdim, kimle giderdim, kim?
Hı? E...
Ne? Ne var? Ne yutkurup öksürüyorsun ya?
<coughs> Ya çok konuşmaktan boğazlarım ağrıdı. Yutkunamıyorum Sıdıka. İlk işim olduğu için yanıma su almayı da unutmuşum.
Ha.
Acaba bir bardak suyum var mıydı?
Tamam getiriyorum. Ama bir adım içeri atarsan...
Oğlum.
Al bakalım.
<laughs> Eviniz ne kadar güzelmiş Sıdıka. Yani evlenince kocan da seninle oturur herhalde değil mi?
Ya bizim ev seni ne ilgilendiriyor ya? Hadi sorunu sorsan çabuk hadi.
Yani ben içeriye girebilir miyim diyecektim ama...
Nasıl?
E çok yoruldum Sıdıka yani. Hiç değil bir çay içer kurabiye yeriz ya.
Ha, istersen ayaklarını da yıkayayım he. Olmaz öyle şey, çıkar aklından.
Aşk olsun yani Sıdıka. Çok şey mi istedik? Ulan Mehmet Aslantuğ ile Mehmet Ali Erbil gelse hemen alırsınız içeriye ama. Yazık yazık. Bize gelince böyle oluyor değil mi? Çok yazık be.
Senin soruların bitti galiba ha? İşi geyiğe döktüğüne göre.
Oho daha elli tane sorun var Sıdıka. Sadece birinci bölüm bitti. Şimdi uygulamalı bir bölüm var.
Uygulamalı mı?
Hmm.
Nasıl yani?
Mesela kirli çamaşırların falan. Onları görmem lazım Sıdıka. Hani don, sütyen gibi.
Yuh artık yok. Bu kadar da fazla oldu. Çık dışarı, çık.
Ya Sıdıka!
Suç bende ama herife yüz verirsen tepene çıkacak tabii.
Niye kapatıyorsun ki kapıyı yüzüme Sıdıka ya? Niye kızıyorsun bana ya?
Neye kızmayacağım lan? Telefonda taciz ettiğin yetmiyormuş gibi bir de kapıda terbiyesizlik yapıyorsun.
Kim terbiyesizlik yapıyor Sıdıka? Bunda bir kötülük yok ki. Bu da işimizin bir parçası yani. Hani reklamlarda falan görüyoruz. Kadınlar çamaşırlarını ortaya atıyor. Herkes inceliyor orada. Bunda alınacak bir şey yok ki Sıdıka.
Onlar reklam oğlum. Bir kenar mahalle kızı olarak ben böyle bir şey yaparsam babam beni Procter and Gamble'ın en üst katından aşağı atar.
Ya Sıdıka doğru söylüyorsun da patron böyle istiyor. Ben ne yapayım?
Ee,
Elin herifi hayatı reklam gibi görüyorsa benim suçum ne bunda? Ulan zaten güç bela iş bulmuşuz. Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Ben de anlamıyorum yani. Ondan geldiydim bak. Sen de kalktın kapıyı suratıma kapattın. Bir tek sen olsan neyse. Hiç kimse kendisine bir şeyler sormamı istemiyor ki. Alt tarafı iki tane soru. Duyan da canını istiyor sanır ha. Ulan mecbur olmasam yapar mıyım bu işi be? Sanki ben çok meraklıyım milletin ağız kokusunu çekmeye. Yanlış anlama Sıdıka, seni kastetmiyorum. Sen işte ise soruların bir bölümünü yanıtladın yani. Anketörlükte bu böyle yani. Karşı taraf anlayışlı olması gerekiyor Sıdıka. Duyuyor musun beni? Sıdıka! Aç şu kapıyı Sıdıka! Aç da şu anketi bitirelim ya.
Bak Kenar, sorularını cevaplandıracağım ama kapıyı açamam. Annem birazdan komşudan döner. Seni burada görmesi hiç iyi olmaz. Onun için sen şimdi git, tamam mı? Telefonla ara, sorularını telefonda cevaplandıracağım. Tamam mı?
Ciddi mi söylüyorsun Sıdıka? Gerçekten cevaplayacak mısın? Vay be!
Hadi ama git artık, git ve telefon et.
Tamam Sıdıka!
Alo?
Alo! Sıdıka! Benim Kenar Kenar. Vallahi billahi şu anda evdeyim. Hadi şu anketimize devam edelim.
Vay be. Ya Kenar, sen ciddi ciddi anket yapmak için mi arıyorsun beni?
Evet Sıdıka, iş buldum demiştim ya. Bir takım sorumluluklarım var artık benim.
Demiştin de bu kadar ciddiye alacağını hiç tahmin etmemiştim açıkçası. İyi, hadi sor bakalım.
Öncelikle randevumuza sadık kaldığın için çok çok teşekkür ederim Sıdıka. Hakikatli kızmışsın. Aramanı bekleyeceğim dedin, hiçbir yere ayrılmadan benim aramamı bekledin. Eh, şimdi anketimize geçelim. Yıkama topumuz var mı?
Yıkama topu mu? Hani şu delikli şey değil mi? Hı, annem bir kez marketten aldıydı ama babam akşamleyin geldiğinde bunun delikleri çok büyük diye sinirlenip sobanın içine atmıştı.
Tamam tamam. Peki telefon numaranız kaç?
Ne?
Telefon numaranız kaç?
Ay bu soruyu niye bana soruyorsun ki anacığım? Her gün en az bir kere bu numarayı sen aramıyor musun ya? Şu an konuştuğumuza göre o numarayı çevirmiş olman gerekiyor. Ay salak mısın sen?
Ya ne alakası var Sıdıka yani? Elbette biliyorum ama iş icabı soruyorum yani. Şu anda ben bir anketörüm. İş başka, aşk başka. Profesyonel düşünüyorum ben kızım. Büyük oynuyorum, büyük, büyük.
Şey, özür dilerim Kenar. Yani işini bu kadar ciddiye alacağını düşünmemiştim. Ben sana veriyorum numarayı, dinle.
Evet. Bunu da yazdık. Anketimiz bitti Sıdıka. Çok sağ ol. Geriye kalan yüz yirmi anketi kahvedeki arkadaşlara doldururuz biz. Benim için bir tek senin önemliydi. Ha Sıdıka, ilk aylığımı alınca seninle yemeğe çıkalım. Alo.